Herkese merhaba arkadaşlar, ben Frostice. Bugün oyuna yeni başlayanlar için hangi karakteri seçmeli, artıları neler, eksileri hakkında kısaca bilgi vereceğim. İlk olarak Arbiter Vildred. Oyuna yeni başlayanlar için en iyi tercih olacaktır. Alan hasarı vurduğundan ve 3. yeteneği düşmanı öldürdüğünde sıfırlandığından dolayı ilk tercihiniz bu karakter olabilir. İkinci olarak Spectre Tenebria. Genellikle orta ve ileri oyunda işinizi görecektir. Abyss'te de ilk yeteneğiyle zehirlediğinden ve pasifinde ölen kişi başına %7'lik hasar ve %7'lik defans verdiğinden Arena gibi oyun modlarında da ön planda. Üçüncü olarak Ruel of Light. Sağladığı can ve kalkan iyi olmasına rağmen sadece tek bir kişiye sağladığından geri planda kalabiliyor. Dördüncü olarak Martial Artist Ken. Üçüncü yeteneğiyle tüm düşman defansını kırabiliyor. Diğer özellikleri fazlasıyla geri planda kaldığından çok önermem. Beşinci olarak Yüklü Kise. Genellikle bu yüklemesi zor olsa da her şeye uygun ekipman verdikten sonra story'de ve düz arenada fazlasıyla iyi oluyor. Altıncı olarak Dark Horus. Tek kelimeyle önermem. Çoğu yerde kullanamadığın ve oynaması hem sıkıcı hem de şartları sağlasan bile iyi performans almak zor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bu oyunu yeni başlayanların yapması gerekenler serisinin birinci bölümüydü. Sonraki bölümlerde bahsedilmesi gereken diğer konulardan bahsedeceğim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere.